Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft'ta eşyaların birleşimini göstereceğim. Ve eğer siz de daha fazla bu şekilde farklı içerikleri de görmek isterseniz mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri açtıktan sonra yanında çıkan işaretten bildirimlerin tamamını açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir köydeyiz ve size göstermem gereken bir şey var. Bakın bu sandıkta bir sürü böyle ikili kombinasyonlar var ve bu kombinasyonlarla beraber de şimdi size çok güçlü eşyaları göstereceğim. Hemen şimdi şöyle atıyoruz ve bakın ilk eşyamızı aldık. İlk eşyamız tavuk asası arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı gözüküyor. Şöyle bir tane üstünde tavuk var. Ve neymiş bu? Eğilip sağ tıkla falan filan diyor. Aa bir dakika. Baksanıza arkadaşlar. Baya baya uçuyoruz ve yavaş düşüşle de aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde de sağ tıkladığımızda tavuk atabiliyoruz ve tavuk bir yerlere vurduğunda patlama yapıyor. Ve patlama yaptıktan sonra bir sürü bir sürü bir sürü etimiz oluyor. Tabi gördüğünüz gibi birazcık etraf patlatıyor. Ama gayet güzel. Bakın şimdi tekrardan şöyle eğiliyorum. Hop tamam yükseldim. Bakın gördünüz mü? Sağ tıkladığımda böyle direkt tavuk atıyorum. Gerçekten çok tatlı bir eşya almış bu. Şimdi diğerine de bakalım sizinle beraber. Kızıltaş bloğu ve demir kazma ile beraber yapılıyormuş bu. Bunu da yapalım. Lazer driller diye bir şey. Bir dakika abi. Bu birazcık tehlikeli bir şeye benziyor arkadaşlar. Baksanıza tutuşumuz bile bir farklılaştı. Hemen şimdi onu da şöyle koyacağım. Aa bir dakika. Tek tek mi kırıyor? Galiba tek tek kırıyor arkadaşlar ama çok güçlü. Gerçekten çok güçlü çünkü önünde hiçbir şekilde blok dayanamıyor gördüğünüz gibi. Yani bu da demek oluyor ki oyunun istediğimiz aşamasına kadar tüm bloklarımızı kırabiliriz. Gelin şimdi diğerlerine gidelim. Diğerlerine giderken de mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın ki arkadaşlar kanalımız beş yüz abone olsun. Diğer eşyamız arkadaşlar havai fişek ve elmasmış. Hemen onu da yapalım. Elmas roket diyor abi. Şöyle sağ tıkladım ne oluyor? Oha bir dakika. Elmas roket attık ve patlama yarattı. Vay be. Şöyle atalım. Arkadaşlar eşyalara bakar mısınız? Meğersem bunun olayı sadece bir şeyleri patlatmakmış. Şöyle hemen kaçalım. Eyvah birazcık tabii kendimize hasar verdik ama gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güçlü eşyalar falan veriyor. O zaman bize en iyisi şuradan birkaç tanesini yiyelim ve karnımıza doyuralım. Diğer eşyalara bakalım. Gelin şimdi birlikte. üç tanesini yaptık. Şimdi geriye kaldı bir dört beş tane, bakalım bunlardan ne çıkacakmış. Kasktan bir şeyler çıkıyor diyecektim ki tree armor diyor. Oha arkadaşlar şuna bakın. Baya baya bildiğiniz şu an saklanabiliyoruz. Şöyle hatta bir dakika gidelim ve şöyle duralım abi. Bakın şöyle tam düz yaptığımızda belli de olmuyoruz. Shift bastığımızda hiçbir şekilde gözükmüyoruz sadece. Arkadan çok minik bir pelerinimiz gözüküyor ama gene de baya baya saklanabiliyoruz arkadaşlar. Şu halimize bakın. Ve bize gördüğünüz gibi arkadaşlar direnç özelliği veriyor. Yani bu da demek oluyor ki saklambaç oynarken ağacı dönüşürsek hiçbir şekilde hasar almadan hayatta kalabiliyoruz. Yani sonuç olarak saklambaç oynarken kimse gidip ağaçlara vurmaz. Yani bu da demek oluyor ki oyunda bir şekilde güçlü güçlü takılabiliriz derken elimizde bir tane demir kılıç ve suyla birleşmiş Aqua Sword diye bir şey var arkadaşlar. Sağ tıkladığımızda bakın gördüğünüz gibi su atıyormuş. Şöyle şu tavuğa deneyelim hatta bir. Abi Yok artık. Kirpi balıkları çıkartıyormuş. Olaya bakın arkadaşlar. Ve zehirliymiş bunlar. Peki biz bunu kendimize atabiliyor muyuz arkadaşlar? Galiba atamayacağız. Neyse zaten boş verin. Biz bunu kendimize atarsak da durduk yere canımızı yakarız. Ama bu eşya da birazcık güçlüymüş. Hatta şöyle bir tane gördüğünüz gibi köye atı, köylüye atalım ve köylüye de bir tane normal vurmak istiyorum da ben. Normal vurmaya da çok gerek kalmadı gibi. Hatta şöyle bir tane daha atmak istiyorum. Gel bakalım köylü. Gel buraya. Hop. Tut. Aa, atamadık. Neden acaba? Şöyle deneyelim. Evet. Hayır, kendimize de etkiliyormuş arkadaşlar. Neyse ki son anda kaçabildik. Çok da hasar vermedi. Diğerlerine bakalım. Demir bloğu ve obsiden diyor. Şöyle bunları birleştireceğim. Ne kadar güçlü blok gelebilir bunlardan bilmiyorum ama bakalım. Abi obsidyen topu gelmiş. Bir dakika şöyle atalım arkadaşlar. Of, obsidyen gidiyor, şuna bakın. Oo, yalnız süresi yetmedi galiba. Buralara atalım. Buralarda da bir şeyler olmuyor. Galiba arkadaşlar canlı lazım bize. Etrafta bizim sandıkların yakınında bir tane koyun var. Ona da atmak istemiyorum. Ha tamam, burada bir tane tavuk gördüm. Böyle tavuğa doğru atalım. Ne oldu abi şimdi? Obsidiyene mi dönüştürdü? Anlamadım ki hiçbir şey. Durun köyün yukarılarına doğru çıkalım. O yukarıya çıkışımızı da hemen gördüğünüz gibi bu şekilde halledelim. Şöyle bir tane daha attık abi. Ne oluyor burada? Arkadaşlar tek atıyor ya. İnanılmaz güçlü bu. Bu eminim bize falan vursa bize tekleyebilir. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar obsidyen atıyoruz. Yani obsidyen demek de bayağı güçlü blok demek sonuçta. Biz en iyisi bunu da hemen üste doğru kaldıralım ki uğraşmayalım. Bir dakika, orada bir şey var. Ha, sanırım bizim attığımız obsidyenlerden herhangi birisiymiş bu. Şöyle tekrar sandıklarımıza doğru gidelim. Baksanıza arkadaşlar on bir tane yumurta falan bile durduk yere toplamışız. Oo bir dakika. Orada da portal varmış. Keşke portala gitmeyi deneseydik. Neyse durun durun birazcık daha güçlenelim de bir de ejderhaya vuracağız zaten. Şimdi elimizde bir tane arkadaşlar bazalttan bir çekiç varmış. Abi ne oldu? Oha. Baksanıza arkadaşlar. Sağ tıkladığım zaman etrafındaki her şeyi resmen hasar manyağı yapıyor. Ve inanılmaz güçlü bir şey bu. üç yüz altmış tane atak yapıyormuş arkadaşlar sağ tıkladığımızda. Yani bu da demek oluyor ki baya baya aslında neredeyse ejderha bile tek atabilecek bir güç. O zaman biz bunu şöyle yukarıya koyalım ve ejderhaya gitmek için diğer eşyalarımızı yapalım. Daha sonra ejderhaya gittiğimizde bakalım neler oluyor. Şöyle ekmek ve T N T'den T N T ile ekmek yapabiliyormuşuz. Yiyelim abi bunu. Umarım bizi trollemez bu. Abi ne oluyor? Yok artık arkadaşlar, şu hale bakın. Neyse hadi ejderhaya gidelim. Şimdi arkadaşlar ejderhanın yanına geldik. Şimdi hemen toplarla beraber şu gördüğünüz kuleleri patlatalım ve bu kuleler patladıkça da zaten biliyorsunuz ki artık ejderhanın da bize çok dayanma gücü kalmayacak. Şöyle hemen hızlı hızlı atalım abi buralara. O da patlayacak mı? O da patladı. Derken abi ejderha nerede? Tamam, ejderha yukarıdaymış. Bir tane de ejderhaya doğru atmak istiyorum. Tutmayacak tabii ki de ama bir deneyelim. Şöyle birazcık daha yükseleceğim. Şöyle hop tamam. Buradan abi hemen bir tane sana. Hop abi az kalsın korkuyordum ama meğersem korktuğumuz gibi bir şey olmadı. Şöyle iyice yükseldik ve bir tane daha attık arkadaşlar. Şöyle birazcık daha. Tamam, sen de patlayacaksın muhtemelen. Aa patlamadı. Ay be. Şöyle atsak bu sefer patlayacak galiba. Şöyle bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ejderhanın yanındayız ve bakalım ejderhaya ne kadar hasar verebileceğiz. Baksanıza abi sadece bu gördüğünüz topla attığımızda bile ne kadar çok hasar veriyor ki zaten daha elimizde havai fişekler var biliyorsunuz ki elmas olarak. Hayır durun bir dakika. Hop abi gelene şöyle top atacağız biraz. Yapacak bir şey yok. Hayır çok kötü sıkıştık, çok kötü sıkıştık. Tamam tamam arkadaşlar, hazır endermenlerle uğraşmıyorken şöyle birazcık daha Top atmaya başlayalım bu abimize ve arkadaşlar şimdi birazcık mantıklı oynamalıyız. Sonuç olarak elimizde bizim bir tane asamız vardı ve bu asayı kullanmalıyız. Hatta asadan önce de şuradan zırhları falan giyelim ki kafamız birazcık daha rahat olsun. Böyle abi ne var burada başka? Bunların hepsi de çok kötü eşyalar ya. Bunları da atalım. Başka başka başka. Bayağı bir çöp varmış arkadaşlar sonuçta. Şöyle abi birazcık daha atış yapmalıyız. Bir şekilde arkadaşlar ejderhayı aşağı indirdiğimizde her şey bitecek artık. Şöyle birazcık daha eşyalarımıza bakalım. Abi hiç şapka. Abi bir dakika, şapka varmış burada. Şöyle gene bir kalabalığa girişeceğiz mecburen. Ejderha bu arada aşağı iniyor, durun bakalım. Bu anı kaçırmayalım. Şöyle ejderhaya hazır daha inmeden atışlar yaparsak galiba ejderhayı bu sefer öldürdük arkadaşlar. Hadi abi son bir tane daha. Hop, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu eşyalarla da ejderhaları çok kolay bir şekilde yok edebiliyoruz. Tabi birazcık endermenler sıkıntı çıkartıyor ama onlar da tabi eşyaların güçleriyle halledebiliyorsunuz. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz de mutlaka dediğim gibi yorumlarda fikirlerinizi bana belirtmeyi ve aynı şekilde de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü artık kanalımız beş yüz aboneyi geçsin ve ben de daha fazla video atabileyim. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Ekrana iki tane çıkan videoyu izlemeyi unutmayın.